Selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi evimize olsun, üzerimize olsun inşallah. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nasılsınız? Bizi soracak olursanız bizler iyiyik. Yemek yapacağım inşallah. Erkenden yemeğimi yapayım. Beyaz fasulye pişireceğim. Ağ diyor ya biz koy yerinde. Siz neler diyorsunuz bilmiyorum. Herkes fasulyedir. Biz ağ pakla dedik buna. Paklanın yemeğin ağası bu. <laughs> Soğan doğrayayım. Yemeğimi yapayım. Fasulyem dinlensin. Erken pişince iyi olur. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Benim gibi erkenden yemek yapanlar var mı? Gayfetimizi yaptık. Ondan sonra Emine bulaşıklarımızı yıkadı. Ben de hemen yemeğe giriştim. Maşallah soğanlarımıza bakın hele, bu bahçemizin soğanları. Ama aşırı derecede çok oldu. Yarın çiğ der. Yeşerir. İsraf olur hep.
Bir daha erken yaşarıncık yaz gelir.
He. Yeni gelen takipçilerim, eski takipçilerim, Allah hepinizden sizden razı olsun. Hepiniz hoş geldiniz evime, şeref verdiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün daha neşeliyim. Niye bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum. Allah'ım daima neşemizi artırsın. İnşallah. Yağımı da koydum düdüklüme. Yağım ısınıyor. Kettle'ım da bozuldu. Şuraya küçük kuyumuna getirdim zobanın üstünden. Şurada sıcak suyu kettle'a koyuveriyordum. Hemen kaynatıyordu. Elim ayağımdı benim ya, olsun bari, bozulsun, öğrenim.
Bozul. Yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun.
E işte. Yok, geçmiş olsun denmez canım. Allah yapısı değil ya. Kul yapısı anneciğim, mecbur bozulacak. Allah büyük, yaza alırız belki Allah nasip ederse. Bunu da çiğden aldıydım A101'den. Ben çelik kettle'ları pek severim. Plastikten iyi olur çelikler. Soğan don ya, bir iyi doğrandı.
Kıtır kıtır.
Patatesin donu yenmez de soğanın donu yenir, pek iyi olur. Patatesin donu tatlımsı olur, eriyiverir gider. İyi olmaz o ama soğanınki iyi olur.
Buradan kanalımıza yeni gelen teyzelerim cümleten hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Eminem konuşuyor. Eminem konuşmuyor diye bayağı soruyordunuz. Eminem niye konuşmuyor? Eminem konuş diye. Aman nasıl çok derisini aldım bak ne vay balım. Gücüm kaldırdım ben bunu. Nasıl zor. O kadar emek verdim ben bunu 6 ay. İsraf eder miyim ben seni?
Onu da doğradım. Şöyle yapayım. Bir de ip saracağım bugün. Halıda ipimiz kalmadı. İpleri biz kendimiz sarıyor. Sarılı gelmiyor. Bir tane ip getirdim. Böyle halıya geçki ipi. Geçilir yani o iple. Dokuma ipi değil, geçirmek için. Böyle bir teker gibi şu kadar. Yuvarlak eve getirdim. Onu saracağım birazdan. Evde mi sarsam dışarıda mı sarsam bilemedim de.
Dışarının havası iyi, yumuşacık böyle dışarıda sararak.
Hava da iyi de ne bileyim evde sarıvereyim diye.
<clears throat> Anne sonra kıl oluyor. O şeylerin tüyü havada uçuyor.
O ipte kıl yok annem. O kıl, onda kıl yok.
Ha.
Keşke ipinde olmaz. Öbür dokuma ipinde olur. Emine şu soğanı da poşete koyalım da bayağı çok oldu. Bunu poşete koyalım hemen. Poşetimiz nerede?
Şurada, şu çekmecede.
Tamam. Onu unutmayın. Bismillahirrahmanirrahim. Yağım iyice ağzım eridi. Biz buna et neyim katmıyor. Getirelim Emine gösterelim. Yakından göster annem gel. Nasıl bana yağım iyi eridiği için.
İyi eridiği için mi?
Yani iyi yandığı için. Yandı diye. Soğan iyi bir ölsün. Bismillahirrahmanirrahim. Şunları hemen çöpümüze koyalım.
Yemeklerin ağası mı bu yemek?
Tabi. Buraya köpürterek bir yıkayalım şurayı. Bayağı şey yaptım. A bu A. Yemeklerin A'sı paşa. Ama soğanımı
<laughs> Poşeti de kopartamadık. He. O poşet büyük değil mi?
büyük olsun ne olur kızım.
Küçüklerini koysaydın vardı.
Sonra çöp poşeti yaparım. Bunu hiç hava aldırmadan dolaba koyup çiğ kullanırım. Salataya koyarım. Başka bir şeye koyarım. Bismillahirrahmanirrahim. İsraf haramdır. En küçük bir şey olsa bile israf etmeyin. Günah, müsrif, haram. Şöyle fasulyeyi sabahına kancık börtledim ben bunu. Yani börtlemek demek haşlamak. İyice ağzımı haşladım. Bakın hele içinde siyah fasulye de varmış. Bu niye belirmiş ki? Nasıl pek tatlı. 20-25 dakikada pişiyor. Çok da güzel tadı var. Ben bunu koyayım hemen pişsin. Ondan sonra ipimi sarayım. Sohbet eşliğinde ben konuşuyorum, siz dinleyin. Konuşmak istediğiniz <laughs> bana yorum yazın. İnşallah erken yükleyebilirsem videoyu da erken yükleyeceğim. Bu da benim yine kendi yaptığım salçam.
Biberler, aman biber desin. Soğanımız öldü. Şimdi salça koyuyor.
Salça koyacağım da aynı kaşığıyla olmaz. Soğanlı kaşığı bir de salçanın içine sokarsanız ne olur?
Niye?
Salça kokar.
Kokar.
Aynen.
Maşallah öyle güzel ki salçada. Şeyden de kaşıktan da düşmüyor. Pek güzel kızartıyor. Bakın hele. Salçayı nasıl kalktım. <laughs> Video unutuyorum bir an için. Görüyor musunuz? Yaza nasip olursa yapıp satmayı da düşünüyorum Allah nasip ederse. Ben böyle yapıyorum salçayı. Kıpkırmızı kızartıyor bir de. Çok sert diyorlar. Halbuki yani aşırı derecede sert değil. Bence iyi. Siz nasıl kullanırsınız bilmiyorum. Sadece biber. İçinde domates yok. Domates kullanmıyorum. Sadece biber. Güneşte kurutuyorum. Bakın hele kırmızılığına. Güneşte kuruduğu için böyle kırmızı oluyor. Hani çoğu kişi getirip hemen kaynatıyor ya. Biz kaynatmıyoruz. Hani şimdi yorumlarda da yazabilirsiniz. Rabiş biz kaynatıyor falan diyebilirsiniz. Kaynatmayı hiç denemedim. Nasıl oluyor onu da bilmiyorum ama güneşte kurutuyor biz bunu böyle. 10 günde kuruyor. Bilmiyorum, ben mi çok zahmetli yapıyorum, ben mi çok hijyenik temiz yapıyorum. Pahalı satıyor diye <laughs> almıyorlar bazen. Halbuki yani o zahmetimi bir görseniz, mesela millet yapıyor, genel olarak konuşuyorum. Millet yapıyor, hayata seriyorlar, üstü falan açık, satıyorlar. Benimkinin üstü bile açık olmaz. Tül perdelerinden böyle her yanı kapalı olur. Böcek, sinek, örtü, böcek hiçbir şey olma ihtimali hiç yok. Aşağıya hayata yer yapar böyle boya tenekelerinin üstüne yüksek bir yer. Gelir gider karıştırırım. Günde herhalde 20 kere neyim karıştırırım. O gün zaten salça suyunu çeker. Ondan sonra ileyenleri alırım. İleyenler de durur. Çok zahmetli yapıyorum ben. Çok farklı yapıyorum salçayı. Daha bir şey nasıl abartıyor, nasıl salça diyenler de vardır belki. Bana göre öyle değil. Benim için çok zor bir aşamalardan geçiyor bu. Çok hijyenik olması lazım. Çünkü benim madam almıyorsa hiç kimsenin madası almaz onu. Ben kullanmak istemezsem hiç kimse kullanmak istemez. O yüzden kendimi de koymam lazım işin içine. Günah bir de kul hakkına girer mesela. Öyleliğine. Fasulyem de çok olmuş. Olsun ya. Ne diyeyim. Öyle insin. Emoş gel de gösterin annem. Nasıl güzel kavruldu. Gördünüz mü? Nasıl güzel kavruldu. Heh. Şunu da dökeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Yıkadım ben bunu iyice lazım. Sadece soğanla salça koyuyorum. Başka hiçbir şey koymuyorum. Gel yönetmen gel. Eminem yönetmen ya. Kameramanım, dış sesim. Eminem dış ses bundan sonra evde olduğu sürece. Gördün mü?
Gördüm.
Az yağlı, cıbıl cıbıl yağlıyı da sevmem. Hani bazıları çok salçalı, çok yağlı sever ya. <clears throat> İşte onları sevmem. Çok yağlıyı, çok salçalıyı sevmem.
Bu iyice lazım kavrulsun. Ondan sonra suyunu dökeceğim. Bu böyle 15 dakika nem kavrulsun. 10-15 dakika çok olur da 10 dakika nem kavrulsun. Kavruk güzel olur. Suyunu da dökerim. Azıcık suyunu çeker. Bunu pişmeye bırakayım. Ondan sonra eve gireyim ya da dışarı çıkarayım. İpimi sarayım. İp sararken devam edelim o zaman. Suyunu vereyim de öyle ipimi sarayım. Düdüklümün şurası da yanmış. Tamam. Neyse arkadaşlar görüşelim o zaman. Evet arkadaşlar ben ip sarmaya başladım. Yemeğimi koydum. Fasulye pişti. Zaten 20 dakikada pişiyor. Onu koydum. Bu ipler bize çok lazım. Halı için. Halı dokuyor mu? Biliyorsunuz halı dokuduğumu, çalıştığımı. Ama ne kadar döküldü. Bunları biz halının arasından geçiriyor. Geçki ipi. Şöyle uzun uzun yapıyor. Bu nasıl geçecek diye düşünürseniz şöyle atıyor ya. Şöyle ipi geçirdiğim zaman şöyle şöyle geçiriyor. Dolayım. Orada biraz avara kalmayalım diye eve getirdim bir şey ip. Şunun öyle içi ortası da doluydu şurası. Babam gelmişmiş burada. Hem sohbet ettik hem konuştuk. Hem de bunu sardım ben. Şöyle sarayım, şöyle sarıyorum. Öyle sımsıkı sarıyorum çünkü elimizde geri gevşemesin. Halı dokuyanlar bilir bunun ne olduğunu. Geçki ipi dedik biz buna, geçki. Bak şöyle iki tane dolayıyorum. Şöyle sarıyorum şöyle bir, iki, şöyle. İlk halıya başladığımda bunu bilmiyordum sarmayı. Aslında ne kadar basit ama gevşek olursa elinizden akar iner dolaşır. Dolaşmaması için şu başını çok sımsıkı dolamanız lazım. Şöyle. Şu başı çok sıkı dolanmış. Yani o zaman imkansız bir şey bunun dolaşması. Dolaşırsa halıyı dokumaya geç kalırız. O yüzden yemeğim de pişiyor. Ben de şunu sarayım. Hava da bir güzelmiş maşallah. Evde saracaktım. Yun orada dokulmuyor hissediyordum ben. Halbuki dökülüyormuş. Bakın hele. Eve büyük bir naylon bir şey serip de evde de sarardık ama hava iyi. Ben de burada sarıyorum. Şöyle. Hava çok güzel. Güllük güneşlik maşallah. Karlar hala duruyor. Kar eridi mi Rabi diye soruyorsunuz ya. Emoşum karı göster annem şöyle. Karları göster çatıdakilerini.
Böyle işte karı da gördünüz değil mi? Karlarımız var hala. Ben de diyorum ki eridi diyeyim. Nerede yaşıyorsam. Halbuki erimemiş karlar. Bu ip, şu bir teker ip 60-70 santim halı dokuyor bize. Yani 60-70 santim dokuma ipi değil ama çöz şey ipi bu. Geçki ipi. 60-70 santim geçki geçiyor. Altıma da minder koydum, oturdum güneşe. Arkadaşlar yorum yaptığınız, destek olduğunuz için Allah razı olsun. Siz yorum yaptıkça ben nasıl seviniyorum burada. Meraklanıyorum ve ne yazmışlar, ne yapmışlar diye. Herkese dönmeye çalışıyorum. Dün akşam da canlı yayınım vardı. Paylaşmadıydım. Öyle videomda yoktu. Bir dedim canlı yayın açalım. Gerçi ben demedim. Songül bacım dedi. Bir de Behlül dedi. Hadi canlı yayın açalım diye. Artık dün akşam canlı yayın yaptık. Güzel idi yani. 50-60 kişi katılımımız da vardı. Bir daha ana canlı yayın yapacağım zaman paylaşırım zaten benim WhatsApp şey durumunda.
Instagram mı?
Yok ya.
Topluluk.
He. YouTube'un topluluğunda paylaşırım inşallah. Hafta sonları, cumartesi günleri falan, cuma akşamları canlı yayın yapabiliriz. O zaman daha güzel oluyor karşılıklı. Bu çorap Emine. Gördün mü? Geçen şey Melek ablanın oğlu ayaklarını ıslatmış halı kursunda. Okuldan gelirken benim çorabımı giydi gitti. <laughs> Kocaman çorabımı küçük çocuk giydi ayağı ıslak olunca. Gayrı Melek ablam da bunu getirmiş yerine. Git kız niye getirdin dedim. Olsun dedi. Kendi çorabımı getireydin dedim. Yo yo dedi. Bunu getirmiş. Böyle işte arkadaşlar. Azıcık sonra da eve gireceğim Allah nasip ederse. Evleri temizleyeceğim. Bazaların altına emin tozlanmış. Bir haftadır silmeyen 5 gündür. 5 gün mü oldu Emine? 6 gün mü oldu?
Bilmiyorum.
Onlar temizlenecek hep. Emirhan'la Emine bazaları kaldırırlar. Ben de altına girer silerim. İyi oluyor öyle tertemiz.
Nasıl zahmetli oluyor ama her hafta her hafta Allah.
Olsun Emine, o zaman olur mu? Tozun içinden duracağım. Temizlik imanın yarısı. Temizlik imandan gelir annem.
Teyzelerim, annem aşağıda ip sarırken ben ev sahibimizin üst katı var biliyorsunuz. Ben oraya çıktım, size buradan etrafı göstereyim dedim böyle.
Kuş bakışı. Yoldaki karlar böyle eridi. Daha kar var ama yumuşamış böyle sulu sulu olmuş karlar. Hadi annemin yanına gidelim gayrı. Yukarıdan hayatı da göstereyim şöyle. Damdaki karlar normalde biz kürüdüydük. Sonradan biraz daha yağdı ama. Az. Şuraya kardan adam yaptıydık. Oradaki kar yıkıldı. Kalır mı kardan adam? Hadi annemin yanına inelim. Teyzelerim biz annemin yanına geldik. Şimdi annemin yanına geldik. Annem böyle ipin içini teker gibi açmış.
Az kaldı az.
Çok azalmış. Burada da nadar ip yapmış maşallah.
He.
Geçki sarmış bir sürü. Ben kaç saattir duman <laughs> çağırıyorum ama duman gelmedi bir.
Dumanımız bu aralar gidiyor gelmiyor. 2 günden gelmiyor. Hemen mi ne?
2 gün değil anne.
Heh.
Neredeyse mesela bir gün.
Bir gün.
Gelmiyor öyle çok. Ha dün akşam gittiydi.
Sürtük alışıyor görüyor musun?
Sabah bir geldim bir şey verdim.
Karlar eridi, yollar açıldı diyor.
Mama verdim dumana.
Gidiş oldu gidiş.
Dumana sabah mama veriyorum. Karnını doyuruyor. Pit, gidiyor.
Bazen yemiyor bile.
Hayır arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar yiyor mamayı.
Ona ayrıyeten veriyor mamayı oraya dışarıya da. Petçi 5 kilonun altını kestik. Onun içine mamayı dolduruyor. Aksine akşam köpek de geliyor hayata. Köpek de yiyor. Karlar var ya Emine. Hep köpek ayak izi. Ya kızım onlar da geliyor.
Köpekler bir arkadan atlıyorlar. Bahçenin kapısı tarafından atlıyorlar.
He. Allah ağzımız yüzümüz hep kıl oldu. Az kaldı ya. Ben bunu bitireyim. Videoyu da buradan sonlandırayım. Hem de video kapanınca buna devam edeyim. Çabucak bitireyim. Siz de en güzeline emanet olun. Allah'ıma emanet olun. Kanalımızda kalın. Desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Hayırlı günleriniz olsun. İplerimi de görün son kez bakın. Emine göster kız.
Gösteriyorum.
Salkım saçak bak hele şu tarafı bir değişik bak. Gördün?
Oo saç gibi.
Şurası da bir ayrı şimdi.
Bonus kafa saç gibi böyle.
He.
Teyzelerim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyor.
İnşallah.
Yeni gelen teyzelerim tekrardan hoş geldi. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Kanalımızda kalın. Allah'ıma emanet olun.